Kavun yiyoruz bugün. İlk meyvemiz kavun. Kavuna karşı tepkimiz çok güzel. Gayet gülüyoruz. Elinden aldığımızda ağlıyor bu, tam tersine. Demek ki tatlı şeyleri seveceğiz. <laughs> Salatalık da yedik sabah. Salatalığı da sevdik. Güzel mi? Güzel mi? Sevdin mi? Bakalım böyle yer misin? Böyle de verelim mi? Böyle de yer misin?
Soğuk o.
Hadi bakalım, tut bakalım. Bak, onu da sevdi. <laughs>
Soğuk o soğuk.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ağzın tadını biliyorsun anneciğim.
Çok az koymuşsun. Az daha koy.